Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayım. Bu dersimizde borcun sona ermesi nedenlerine devam ediyoruz. Yenileme. Türk Borçlar Kanunu madde 133 fıkra 1 hükmüne göre yeni bir borçla mevcut bir borcun sona erdirilmesi ancak tarafların bu yöndeki açık iradeleriyle olur. Bir borcun sona erdirilmesi için yeni bir borç yaratılması halinde yenilemeden bahsedilir. Yenilemede tarafların mevcut bir borcu yeni bir borç ile sonlandırmaları söz konusudur. Sadece dar anlamda bir borç yenilenebileceği gibi mevcut bir borç ilişkisinin sonlandırılarak yerine yeni bir borç ilişkisi kurulması suretiyle borç ilişkisinin yenilenmesi de mümkündür. Örneğin bir taşınır kira sözleşmesini sonlandırarak aynı taşınırın bu kez kullanım ödüncü ilişkisi kapsamında eski kiracıda bırakılması halinde borç ilişkisinin yenilenmesi söz konusudur. Taşınır kira bedeli olarak 1000 TL ödeme borcu altında olan kiracı ile kiralayanın anlaşıp 1000 TL'lik borcu sonlandırma ve bunun yerine kiracının kiralayana kira süresi sonunda bir dizüstü bilgisayarı teslim etmeyi üstlenmesi halinde dar anlamda borç yenilenmiştir. Dar anlamda borcun yenilenmesi halinde değişikliğe uğrayan borç dışında geniş anlamda borç ilişkisi aynı koşullarla varlığını sürdürür. Somut örnekte sadece 1000 TL tutarındaki kira bedelinin yerine dizüstü bilgisayarı teslimi borcu almış olup taşınır kirası sözleşmesindeki diğer tüm şartlar aynen devam eder. Bir borç ilişkisinin yenilenmesiyle Türk Borçlar Kanunu madde 367'de belirtilen sözleşmenin birer yıl için yenilenmiş sayılması birbiriyle karıştırılmamalıdır. Gerek burada gerekse TBK madde 327'de sürenin geçmesiyle sözleşmenin belirsiz hale gelmesi de yenileme değildir. Yenileme borcun konusu ve sebebinde değişiklik şeklinde olabileceği gibi sözleşmenin taraflarında değişiklik suretiyle de gerçekleşebilir. Yenileme bir borcun sona erdirilmesini şart koşar. Sadece vade değiştiriliyor ise burada yenileme söz konusu değildir. Çünkü bu halde borç asıl olarak varlığını sürdürmekte, yalnızca borcun ifası koşullarından birinde değişiklik meydana gelmektedir. Yenileme ile taraflar mevcut borcu yani eski borcu ortadan kaldırmaktadırlar. Alacaklı kendi mevcut alacağı üzerinde tasarruf etmekte, onun ortadan kaldırılmasını sağlamaktadır. Bu yönüyle her iki tarafta da fiil ehliyetinin yanı sıra alacaklının alacak üzerinde tasarruf yetkisinin de bulunması gerekir. İflas, haciz vesaire nedenlerle alacağı üzerindeki tasarruf yetkisi kalkmış olan alacaklının yapacağı yenileme sözleşmesi hükümsüzdür. Yenilemenin koşulları. Mevcut bir borç bulunmalıdır. Yeni bir borç yaratılarak eski borcun sonlandırılmasından ibaret olan yenileme, işin doğası gereği eski bir borcun varlığını şart koşar. Yenileme suretiyle sonlandırılacak olan borcun kaynağı önemli değildir. Yenilenecek olan borç sözleşmeden, haksız fiilden ya da sebepsiz zenginleşmeden doğabileceği gibi miras veya aile hukukundan kaynaklanan bazı borçlar da yenilenebilir. Nafaka borcu aile hukukundan kaynaklanan borca, vasiyet alacağı miras hukukundan kaynaklanan borca örnek olarak gösterilebilir.
Yenilenecek olan borç mevcut ve geçerli olmalıdır. Ortada geçerli bir borç yok ise yenilemeden bahsedilemez. Borç kısmen hükümsüz ise yenileme geçerli olan kısma ilişkin olarak mümkündür. İptal edilebilir borcun borçlusu iptal sebebini bildiği halde yenileme yapmış ise bu iptal edilebilir olan işleme onay vermek anlamına gelir. İptal sebebini henüz öğrenmediği ya da korkutmanın etkisinin devam ettiği dönemde yenileme yapılmış ise iptal hakkının kullanılmasıyla hem eski borç hem de yenileme ile doğan yeni borç geçersiz hale gelir ve ortadan kalkar. Zaman aşımına uğramış borçlar ile ahlaki görevden doğan borçlar da yenilemeye konu olabilir. Zaman aşımına uğrayan borç sona ermediğinden zaman aşımına rağmen borç halen geçerli bir borçtur. Zaman aşımına uğrayan borcun yenilenmesi zaman aşımı definden feragat anlamına gelir. Borcun yenilenmesinden sonra artık zaman aşımı savunması ileri sürülemez. Yeni bir borç kurulmuş olmalı. Yenilemede eski borcun sona ermesi yeni bir borç kurulması ile gerçekleşmektedir. Eski borç ortadan kaldırılmış ve fakat yeni bir borç kurulmamışsa ortada geçerli bir yenileme yoktur. Mevcut bir borcun tarafların karşılıklı anlaşmasıyla sona erdirildiği hallerde ibradan bahsedilir. Bir borç ilişkisinin sona erdirildiği ve fakat yerine yeni bir borç ilişkisi kurulmadığı hallerde bozma sözleşmesi söz konusudur. Türk Borçlar Kanunu madde 133 fıkra 2 hükmüne göre özellikle mevcut borç için kambiyo taahhüdünde bulunulması veya yeni bir kefalet senedi düzenlenmesi tarafların açık yenileme iradesi olmadıkça yenileme sayılmaz. Mevcut bir borç için bir bono, poliçe ya da çek düzenlenmişse ya da bir başkasının kefilliği sağlanmışsa bu kural olarak yenileme sayılmaz. Borçlunun alacaklıya bono verdiği hallerde alacaklı alacağını muhafaza etmekte, bu adi alacağın yanı sıra varlığı asıl alacağa bağlı bir kambiyo alacağı daha elde etmektedir. Mevcut bir borç için kambiyo taahhüdünde bulunulması veya yeni bir kefalet senedi düzenlenmesi yenileme olarak görülmemekteyse de taraflar bunun aksini kararlaştırabilirler. Ancak bu halde bu irade şüpheye mahal bırakmayacak derecede açıkça anlaşılabilir olmalıdır. Yenileme iradesiyle hareket edilmiş olmalıdır. TBK madde 133 hükmünde yeni bir borçla mevcut borcun sona erdirilmesi ancak tarafların bu yöndeki açık iradesiyle olur denmektedir. Yani yeni bir borç kurulması eski bir borcun sona erdirilerek onun yerini alması amacıyla gerçekleştirilmiş olmalıdır. Ayrıca bu amaç tarafların açık iradeleriyle gerçekleştirilmiş olmalıdır. Tarafların iradelerinden açıkça yenileme kastı anlaşılamıyor ise yenilemeden bahsedilemez. Öğretide bu durum yenileme karinesi yasağı olarak ifade edilir.
Yenilemenin hükümleri. Yenileme ile eski borç sona erer. Türk Borçlar Kanunu madde 131 hükmü gereği asıl borç sona erdiği için ona bağlı hak ve borçlar da kural olarak sona erer. Bu kapsamda rehin, kefalet, sözleşme cezası, saklı tutulmayan faiz alacağı vesaire yenileme sözleşmesinin kurulmasıyla kendiliğinden düşer. Yenileme ile yeni bir borç doğar. Bu borç eski borçtan bağımsız bütünüyle yeni bir borçtur. Eski borç için verilen güvenceler, güvence verenin rızası olmaksızın yeni borç için güvence oluşturmaz. Yeni borç bağımsız bir borç olduğundan önceki borca ilişkin defiler yeni borca karşı ileri sürülemez. Örneğin eski borcun zaman aşımına uğradığı savunması yeni borca karşı ileri sürüldüğünde dinlenmez. Buna karşın eski borcun geçersiz olduğuna ya da sona ermiş olduğuna ilişkin itirazlar yeni borcun sebebe bağlı ya da soyut olmasına göre farklı sonuçlar doğurur. Yeni borç sebebe bağlı ise eski borcun geçersizliği ya da sona ermiş olması yeni borcun geçerliliğini etkiler. Onun hükümsüz olmasına yol açar. Yeni borç soyut bir borç ise bu halde yeni borç geçerli olmakla birlikte sebebinin geçersiz olması nedeniyle alacaklının mal varlığında sebepsiz zenginleşme oluşturur. Cari hesaplara ilişkin durum. Türk Borçlar Kanunu madde 134 cari hesaplara ilişkin özel düzenleme içermektedir. Buna göre çeşitli kalemlerin bir cari hesaba kaydedilmiş olması borcun yenilenmiş olduğu anlamına gelmez. Ancak hesabın kesilmiş ve hesap sonucu diğer tarafça kabul edilmiş olması durumunda borç yenilenmiş sayılır. Cari hesap işleyen hesaptır. Yani belli bir dönem içinde karşılıklı alacak ve borçlar bu işleyen hesaba kaydedilir. Tarafların tek tek alacak ve borç kalemlerini talep etmeyip dönem sonunda oluşacak tutarın ifasını talep etmeleri ya da yeni bir alacak kalemi olarak yeni döneme kaydetmeleri söz konusudur. Tarafların birbirlerinden olan alacakları deyim yerinde ise dönem sonunda hesaplaşmak üzere bir havuzda toplandığından hesaba kaydedilen her bir borcun yenilenmemiş olduğu kendiliğinden anlaşılacaktır. Cari hesap dönemi sonunda taraflar nihai hesaplaşmayı tamamladıktan sonra ortaya çıkan bakiye üzerinde uzlaşıldığı takdirde borç yenilenmiş sayılır. Artık dönem sonu oluşan bakiye yeni borç ve alacak olarak taraflar arasında alacaklılık ya da borçluluk durumunu oluşturur. Kural olarak asıl alacak sona erdiğinde ona bağlı hak ve borçlar da sona ererken cari hesap bakımından istisna getirilmiştir. Buna göre kalemlerden birinin güvencesi varsa aksi kararlaştırılmadıkça hesap kesilip sonucun kabul edilmiş olması güvenceyi sona erdirmez. Buna göre dönem sonu hesap kesinleşip borç yenilenmiş olsa da cari hesaba dahil bir alacak kalemi için verilen güvence sona ermeyip koşullarının gerçekleşmesi halinde alacaklı tarafından takibe konulup paraya çevrilebilecektir.
Alacaklı ve borçlu sıfatlarının birleşmesi. Borcun doğumundan sonra alacaklı ve borçlu sıfatlarının aynı kişide toplanması halinde borç sona erer. Bir kişi borcun aynı zamanda hem borçlusu hem de alacaklısı olamaz. Türk Borçlar Kanunu madde 135 hükmüne göre alacaklı ve borçlu sıfatlarının aynı kişide birleşmesiyle borç sona erer. Ancak üçüncü kişilerin alacak üzerinde önceden mevcut olan hakları birleşmeden etkilenmez. Alacaklı ve borçlu sıfatlarının birleşmesinin klasik örneği borçlu kişinin alacaklısının kendi miras bırakanı olması halidir. A, B'ye 50.000 TL borçludur. B'nin ölümü üzerine B'nin terekesi onun tek mirasçısı olan A'ya intikal eder. Bu halde hem borçlu hem de alacaklı sıfatları A'da birleşmiştir. Alacaklı ve borçlu sıfatlarının birleşmesine bir diğer örnek ise alacaklının alacağını o alacağın borçlusuna devretmesi halidir. Bu halde de alacaklı ve borçlu sıfatlarının birleşmesi nedeniyle borç sona erer. Miras örneğinde A'nın tek mirasçı olmadığı durumlarda o diğer mirasçılarla el birliği mülkiyetiyle alacak üzerinde hak sahibi olur. Bu halde alacaklı ve borçlu sıfatları birleşmez ve borç varlığını sürdürür. Birleşmenin hükümleri. Alacaklı ve borçlu sıfatları aynı kişide birleşince borç sona erer. Ancak bu bir mutlak sona erme nedeni değildir. Koşullara göre birleşme ile sona ermiş olan borç tekrar canlanabilir. Şöyle ki alacaklı ve borçlu sıfatlarının birleşmesi durumu daha sonra ortadan kalkarsa borç varlığını sürdürür. Az evvel verilen örnekte A mirası reddettiği takdirde artık o alacaklı sıfatına sahip değildir. Bu halde birleşmeyle sona eren alacak A'nın mirası reddederek mirasçı sıfatını kaybetmesiyle tekrar canlanır ve varlığını sürdürür. Birleşmenin ortadan kalktığı hallerde daha önce birleşme üzerine sona eren hakların da yeniden doğacağı genel olarak kabul edilmekle birlikte rehin konusu malın geri verilmiş olması durumunda rehnin yeniden kendiliğinden doğmayacağı ifade edilir. Buna göre birleşmeyle sona eren asıl borca bağlı olarak kendiliğinden sona eren rehnin tekrar kurulması gerekecektir. Birleşme ile borç sona ermekle birlikte birleşmeden önce alacak üzerinde mevcut olan üçüncü kişilerin haklarının sona ermeyeceği kanunda açıkça ifade edilmiştir. Buna göre A, B'deki 50.000 TL tutarındaki faiz getiren alacağı üzerine C lehine intifa hakkı tesis etmişse B faiz ödeme borcunu A'ya değil intifa hakkı sahibi olan C'ye ödeyecektir. A'nın ölümü üzerine B tek mirasçı olarak alacaklı sıfatını kazanmış olsa da C'ye faiz ödemek zorundadır. Çünkü alacak üzerinde intifa hakkı birleşme öncesi mevcut olan bir haktır ve birleşmeden etkilenmez. Türk Borçlar Kanunu madde 135 fıkra 3 hükmüne göre taşınmaz rehni ve kıymetli evraka ilişkin hükümler saklıdır. Borçlusu olduğu bonoyu ciro yolu ile devralan A, bonoyu tekrar ciro ederek kullanabilir. İpotekli borç senedi ve irat senedini elinde bulunduran borçlu dilerse bunları tekrar tedavüle sürebilir. Bu senetlerin borçlunun eline geçmesi borcu sona erdirmez. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.